Tamam. Mesela buraya iki ucu açık bir şey gelemez. Ya da tek ucu açık bir şey gelemez.
Ya bunlar. Evet. İşte. Dokunma. Hadi.
Ne bak böyle oldu.
Ona
Evet Mustafa.
Evet.
Aferin.
ses çıkart.
Sessiz. Evet. Aferin Sena. Sena sinyal. Dikkat. Ne görüyorsun söyle bana.
Ya. Hmm,
Ne görüyorsun?
O resim.
Evet, ne yapman gerekiyor?
Şimdi
Acaba orayı mı, diğerinin üzerini mi kapatacaksın?
üç tane var.
Evet. Aynı zamanda ne yaptın? Dikkat et. Mustafa dikkat. Sena, o siyahın üzerini kapatabileceğin taşın var mı?
Beş olsun.
Pek yok.
Sağ ol.
Elinde ya da oyunun içinde var mı?
Tebrik ederim.
Baba.
Varsa ne yapabilirsin?
Sana.
Ama
Aferin sana. Kaç oldu?
Dört.
Dört.
Kapıdan.